ये हौसलों की उड़ान है।
Ne yapıyorsun sen?
Anne, sadece yaprakları dallardan ayır.
Bu yaptığımız doğru mu sence?
Evet anne, doğru. Bu ilacı kime verdiysem hemen iyileştiler. Bircu'nun oğlu çok hastaydı. Bu ilaçtan verince hemen iyileşti. Bu ilaçtan İmli'ye de verirsem onun da bir şeyi kalmayacaktır. İlacı içince ateşi düşecektir.
Ama nasıl vereceksin? Hanım sana malikaneye bir daha gelme demiş.
Ne var öyle dediyse? Kızımı o şekilde nasıl bırakırım ben? Ben onun annesiyim. Ona bu ilacı vereceğim. Oraya gideceğim. Malikaneye gideceğim. Yaprakları ekle.
Empati kurmak ailemizde bir salgın gibi yayılıyor. Empati işime yarayan bir şey değil. İlk önce Vivan'a bulaştı, şimdi de kendi kızım Ragini'ye bulaştı. Benim uyarıma rağmen o köleye yardım ediyor. Ne yazık ki o daha bir çocuk ve ona sınır koyamam ama onu yönetebilirim. Sizler beni çok iyi dinleyin. İçinizden biri kölelere empati duyarsa ve onlara yardım ederse sizi mabetlerin önündeki dilencilere çeviririm. Umarım hepiniz ne demek istediğimi anladınız. Tekrar ediyorum, içinizden biri kölelere empati duyar ve onlara yardım ederse onları mabetlerin önündeki dilencilere çeviririm.
Sen resimlerime bak. Ben arkadaşlarımla görüşeyim.
Nasıl istersen oğlum. Ben buraya geldim. Seninle konuştum ve seni gördüm. Bu bana yeter de artar bile. Fakat arkadaşların senin için bu kadar mı kıymetli? Çok mu özeller? Geldiklerinden beri yüzün gülüyor bakıyorum da. Beni de arkadaşlarınla tanıştırsana Vivan. Yüzüm gülmeyeli çok oldu oğlum. Çok oldu.
Baba! Baba! Aditya! Chakor!
İşte kitabını getirdik.
Teşekkürler Aditya.
Bana değil lütfen. Chakor'a teşekkür et. Beni buraya gelmeye o zorladı.
Teşekkürler Chakor.
Biri bana teşekkür ettiğinde ne demem gerekiyor?
Rica ederim.
Rica ederim.
Vivan, keşke zahmet etmeseydiniz. Ne gerek vardı?
Nedenmiş? Dışarıda bir parti varken burada da bir parti olamaz mı?
Chakor, neden gülüyorsun sen öyle?
Hey Vivan, malikanedeki son partide olanları hatırlıyor musun? <laughs>
Yoksa tavuktan mı bahsediyorsun?
Hey, hey dur, dur hey.
Hey!
Ne böyle?
Hey, bunu kim getirdi? Alın şunu, şunu alsanız hadi.
Şuna bak.
Alın dedim, hadi alın şunu. Hadi çabuk olun.
Anlamıyorum. Bu nasıl olur?
Biri neden güldüğünüzü bana da anlatacak mı söyleyin.
Ben anlatırım.
Hayır Chakor, ben anlatırım.
Ben anlatacağım.
Hayır ben.
Ben anlatacağım.
Ben anlatırım.
Ben anlatacağım.
Ben anlatacağım.
Hayır ben.
Kusura bakmayın izninizle. Baksana kızım. <laughs> Burada ne işi var? Gönder onu.
Buraya partinizi bozmak için gelmedim efendim, hayır. Ben buraya oğlumla görüşmeye geldim. Ve şimdi buradan sakince ayrılacağım. Çok şükür onu görebildim. Arkadaşlarıyla ne kadar mutlu. Ama insan yalnız kalınca işte sinirleniyor, biliyor musunuz?
Benim itibarım bir kenara. En azından kendi karının itibarını düşün. Lütfen hemen git buradan. İnsanlar da her şey normal sansınlar.
Emredersiniz babacığım.
Buvan? Senin burada ne işin var?
Tavuk önümüzden koşuyordu. Biz de arkasından gidiyorduk. Herkes de bizim arkamızdaydı.
Neden en başta tavuğun bağını çözdün ki sen de?
Çünkü birini bağlanmış görmeyi sevmiyorum.
Chakor, bisikletin de zincirle bağlı. Umarım onu da serbest bırakmazsın.
Şimdi düzeldi.
Of, olamaz. Elbiseme meyve suyu döktüm.
Merhaba Bay Manohar.
Ne işin var senin burada? Sen ve senin kızın benim başımı yaktınız. Kızın yüzünden ben abimin yüzüne bakamaz hale geldim. Evim olan Azad Ganj'a dönemiyorum şu an. Bunların hepsinin müsebbibi sen ve senin kızın. Ailemin evine gelmişsin bir de köpek gibi. Neden? Niye geldin buraya söyle hadi. Konuşsana be adam, buraya niye geldin hadi söyle. Buraya susmaya gelmedin değil mi? Ne konuşacaksın? Hadi söyle.
Hayır, hayır, hayır efendim. Ben sizin peşinizden gelmedim. Buraya Chakor'u Azad Ganj'a geri götürmek için geldim efendim.
Ne? Bir de bana yalan mı söylüyorsun? Bana yalan mı söylüyorsun ha?
Yalan söylemiyor. O Bay Bayan'ın emriyle geldi.
Ne?
Bizzat kendisi aradı. Onu hizmetçilerimin evine yerleştirmemi istedi. İstiyorsan onu oraya götür ve istediğin kadar konuş. Ragovir,
Evet efendim.
onu hizmetçilerin evine götür.
Evet. Hadi gelin.
Bu adamı neden en başından damadım olarak kabul ettim ki?
Amca bakar mısın?
Evet canım.
Kıyafetimi nerede temizleyebilirim?
Düz devam et, sonra sola dön.
İnsanlar neden bu kadar büyük bir evde kalıyorlar? Sadece kıyafetimi temizlemek için kaç kere yol sormam gerekti.
Evet. Git bize yiyecek bir şeyler getir hadi. Buraya gelen heriflerin hepsi parti için gelmiş. Ama damada anca hava civa. Bunların hepsi değişecek yakında. Böyle sürüp gitmeyecek. Daha ne bekliyorsun ha? Duymadın mı dediğimi? Hadi uza.
Efendim. <laughs> Evet. Bay Manohar. Ben ve ailem bir sürü hata yaptık ama hepsini düzelteceğim efendim. Chakor'u alıp Bay Baya'ya götürmek istiyorum. Chakor Bay Baya'ya ait. Onu kesinlikle geri alacaktır. Ben ve Chakor yüzünden yaşadığınız sorunlar için lütfen bizi affedin efendim.
Sana katiyen güvenmiyorum. Önce abimi arayıp dediklerini teyit edeceğim. Onu bir arayayım da senin buraya neden geldiğini sorup öğreneyim.
Evet efendim. Arayıp sorabilirsiniz tabii. Buraya Chakor'u almaya geldiğimi öğreneceksiniz eminim. Başka hiçbir şey yok.
Ha, önüne baksana. Burada ne arıyorsun?
Lütfen kusura bakmayın. Bir hata yaptım.
Mutfakta ne yapıyorsun bakalım?
Mutfakta hiçbir şey aramıyorum. Ben tuvaleti arıyordum. Burası ne biçim biri anlamadım. Kıyafetimi temizlemek için tuvaletten su alacağım ama tuvaleti bir türlü bulamıyorum.
İşte canım, oradan alabilirsin.
Aa, amca, bunların hepsini bize mi getiriyorsun?
Hayır canım, iki misafirimiz daha var. Bunu onlara götürüyorum.
Bir dakika. Bana iki misafirimiz dedin. Ama sadece bir tabak var.
Şey canım, diğer misafir sanırım köyden geliyor.
Ne olmuş köyden geliyorsa? Zavallı adamın acıkmaya hiç mi hakkı yok? Yemek yiyip su içmeye hakkı yok mu?
Onun da karnı acıkmış olabilir. Misafir misafirdir. Öyle değil mi amca?
Doğru söylüyorsun canım. Ben ona da bir tabak götüreceğim. Sen şimdi elbiseni yıka.
Tamam.
Hey Kasturi! Neden geri döndün?
Lakan lütfen. İmli'nin ateşi çok yüksek. Eğer bu karışımdan verirsen hiçbir şey kalmayacaktır. Ona bu karışımdan birkaç damla içirir misin lütfen?
Sen delirdin mi? Hanımımın dediğini bu kadar hızlı mı unuttun?
Lakan sana yalvarıyorum. Lütfen böyle yapma. Gitmeme izin ver. Eğer gitmezsem İmli ölecek.
Bırak ölsün. Ben ne yapayım?
Lakan lütfen. Neden böyle konuşuyorsun? Senin de çocuğun yok mu? Lütfen, lütfen beni anlamaya çalış. Söz, içeri girmeyeceğim. Ben içeri girmeyeceğim. İmli'ye bundan 2 damla içir sadece lütfen.
Hadi yürü git buradan, hadi yürü. Şimdi bununla uğraşamam ben, hadi.
Lakan lütfen böyle yapma. Sana yalvarıyorum.
Hadi yürü. Yürü de. Uzaklaş.
Vay be! Abimin yaptığı şu işe bak be! Vay be! Biliyor musun Buvan? Senin o meymenetsiz suratını görünce bütün sakinliğimi kaybedecektim ama şimdi anladım. Gayet iyi anladım. Meğer abim seni buraya benim silahım ol diye göndermiş. O zaman biraz eğleneceğiz şimdi. Bir taşla iki kuş vuracağım. Tam iki kuş vuracağım. Chakor'a ait olduğu yere dönecek, İşvar Ravat'tan da kurtulacağım. O İşvar Ravat yok mu? Ne çok dert açtı başıma. Küçük düşme sırası şimdi onda. Rezil olmak nasılmış görsün bakalım.
İkinci tabak kimin için?
Efendim, onun için.
Ne?
Yani köyden geldiği için acıkmıştır diye düşündüm.
Acıkmış. <laughs> Ha, acıktın mı Bhuvan? Canın bir şeyler mi çekiyor yoksa? Ha? Acıkmış. Yesin.
Tamam.
Bhuvan. Afiyet olsun. Biliyor musun Bhuvan? Ben bugün sana niye iyi davranıyorum? Çünkü sen bugün Bhuvan değilsin. Bugün sen özgürlüğüme giden yolsun Bhuvan. Niye yemiyorsun? Elimle mi besleyeyim seni? E yesene. Otur düzgünce ye. Hadi.
Alo.
Müfettiş. Benim Manohar Narayan Rahvanşi.
Aa, evet efendim.
İyi dinle beni şimdi. İşvar Ravat'ın evine git ve beni bekle.
Bay Manohar, lütfen beni dinleyin. Acele işe şeytan karışır. İlk önce davaya bakan karakola haber vermemiz gerekiyor. İşvar Ravat normal bir hırsız değil efendim, biliyorsunuz. Bay Manohar o bir maliye müdürü. Lütfen durumu anlamaya çalışın.
Müfettiş Bey! Benimle böyle boş boş lak lak yapma. Sana git dediysem beklemeden git işte. Anladın mı?
Ama efendim.
Bir de gelmiş benimle tartışıyor. Bhuvan, müjde. Buraya geldiğin işi tamamlama vaktin geldi artık.
<laughs> Seninle telefonda konuştuğumuzda sesin kötü gelmişti. Tanrı'ya şükür artık keyfin yerinde.
Annem bana bağırdığından keyfim kaçıktı. Şimdi düzeldi. Çünkü babam buraya geldi. Günler sonra en sonunda yanımda.
Doğru insanı aradığınızdan emin misiniz? Manohar Rajvanshi, Bay Bayan'ın küçük kardeşi. Hemen onu bulun ve tutuklayın. Hemen bulun dedim size, tamam mı?
Sanırım bilmiyorsun ama seni kaçıran adamlar Viva'nın babasının emrini uyguluyorlardı. Chakor? Ya Chakor'u burada görürse?
Efendim, polisi ve mahkemeyi siz halletmelisiniz. Onlar için ben hiçbir şey yapamam.
Bu babamın sesi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.